Keder, kalbin kayba karşı doğal tepkilerinden biridir. Acı çektiğimizde kendimize acımızın gerçekliğini, hayatımızdaki ihanet ya da trajedi ölçüsünü hissetmemize izin veririz. Yas tutma isteğimizle kayıplarımızın gerçeğini yavaşça kabul eder, bütünleştirir ve içselleştiririz. Bazen bırakabilmenin en iyi yolu yası sonuna kadar tutmaktır. Kederlenmek, taşıdığımız acıyı onurlandırmak cesaret ister. Gözyaşları içinde ya da meditatif sessizlikte, duada ya da şarkıda acı çekebiliriz. Son zamanlardaki ve uzun süredir tutulan kederlerin acılarına dokunurken, gerçek insan savunmasızlığımız, çaresizliğimiz ve umutsuzluk ile karşı karşıyayız. Bunlar kalbin fırtınalı alanlarıdır. Geleneksel veya ilksel toplumların çoğu, insanların keder ve kayıptan geçmelerine yardımcı olmak için ritüel ve toplumsal destek sunarlar. Gözyaşlarımıza saygı duymalıyız. Acılarımıza kabulle yaklaşıp sevgiyle içinden geçtiğimizde kalbimizi yumuşatabiliriz. Onlardan kaçarak veya isyan ederek sadece geçmişe tutunmaya devam ederiz. Geçmişe takılı kalmış bir insanın hiçbir yönden gelişmesi olanaklı değildir. Keder üzerine meditasyon yapmak için yalnız veya rahatlatıcı bir arkadaşınızla oturun. Bir destek atmosferi yaratmak için zaman ayırın. Hazır olduğunuzda nefesinizi hissederek başlayın.
Göğsünüzdeki nefesi hissedin. Bu içinizde olanlara mevcut olmanıza yardımcı olabilir. Bir elinizi alın ve savunmasız bir insanı tutuyormuş gibi kalbinizde nazikçe tutun. Kendinizi ve acı karşısındaki çaresizliğinizi hissedin. Nefes almaya devam ederken üzüntü duyduğunuz kaybı veya acıyı aklınıza getirin. Bırakın öykü, imgeler, duygular doğal olarak kendiliğinden gelsin. Onlara nazikçe bakın. Acele etmeyin. Duyguları birer birer, katman katman ayırın. Yumuşak, şefkatle nefes almaya devam edin. Orada her ne olursa olsun, acı ve gözyaşları, öfke ve sevgi, korku ve keder, her ne varsa onlara hafifçe dokunun. Tüm bu duyguların bedeninizden ve zihninizden çözülmelerine izin verin. Bunun yarattığı ve ortaya çıkan görüntüler için yer açın. Bütün hikayenin zihninizde yeniden oynamasına izin verin. Her şeyi nefes alıp şefkatle soluyun ve tutun. Olan her şey için şükran duygusunu harekete geçirin. Tüm hissettiklerinizin ve olanların yaşam planınızın bir parçası olduğunu hatırlayın ve kendi planınızı saygıyla onurlandırın. Taşıdığımız keder dünyanın da kederinin bir parçası. Ama artık onu tutmak zorunda değilsiniz. Merhametin kalbinize girmesine izin verebilirsiniz. Ağlayabilirsiniz. Taşıdığımız kederi bırakmak uzun, gözyaşı dolu bir süreç.
Yine de bedenin ve kalbin doğal zekasını takip eder. Planınıza, tekamül sürecinize güvenin. Değişip dönüşeceğinize inanın. Meditasyonla birlikte ağlamak, şarkı söylemek, dans etmek isteyebilir, belki de tüm yaşadıklarınızı yazıya dökmek isteyebilirsiniz. İçinizdeki sonsuz bilgeliğe izin verin. Bırakın sizi acı ve kederin içinden size en uygun şekilde geçirsin. Kalbinizin önünde yükselen keder duvarının yıkılmasına ve onun merhamet dolu kucağında huzur bulmaya izin verin. Böylece kederin yerini sevgi, yumuşama ve anlayış alsın. Nefesleriniz rahatlasın. Bedeninizde oluşmuş tüm katı hissiyatın yerini gevşeme ve huzur alsın. Bu güvenebileceğiniz doğal bir döngüdür. Yaşamın ve kalbinizin kendini iyileştirme gücü olduğunu hatırlayın ve bu sürece güvenin. Tıpkı kıştan sonra gelen bahar gibi. Bu döngü kendiliğinden devam eder.